Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, Selim hocanızla bir günün motivasyonu videosuna daha hoş geldiniz. Yalnız bırakmak yok. Yalnız bırakmak yok. Cuma gününe kadar sabahları böyle benim güler yüzümü göreceksin. Evet, ben de çok çalışıyorum bu ara. Evet, seneye böyle Temmuz'un başında tyt kampımız başlayacak, geometri kampımız başlayacak. Destek vereceksiniz değil mi bize? Öyle kazanıp bırakıp gitmek yok. Hepiniz paylaşacaksınız bizi, destekler, destekler, destekler. Şimdi sıra bizde. Sıra sizlerin destek verme zamanı. Tamam mı? Öyle unutup gitmek yok. Şimdi son 2 gündür biraz duygusala bağladınız herhalde. Ben de duygusala bağladım. Son 2 gündür böyle videoların altında böyle güzel güzel kelimeler, güzel güzel sözler var. Evet arkadaşlar. Böyle dünyanın sonuna da gitmiyoruz yani. Ne dedik dün? Birazcık için huzur dolsun. Bu haftayı huzurlu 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 geçir. Vücudun, bünyen, zihnin hepsi birlikte dinlensin. Ruhun da dinlensin. Sınava böyle rahat bir psikolojiyle gir dedik. Evet, ama hatırlatmamız gereken bazı şeyler var. Zaten haftanın programını sen önüne çıkardın. Güzel bir şekilde ne yapacağını biliyorsun. Dinlenerek gidiyorsun. Her gün bir tane genel deneme mutlaka çözüyorsun. Onun yanında ayt matematik ama TYT'yi bir tık azaltın dedik, tamam mı? Artık her gün tyt çözmenize gerek yok. Yani mesela bugün çözdüysen bir tane de perşembe günü çöz. Ondan sonra tyt çözme. AYT'li git. Ama en önemlisi ne söyledim? Çoğunuzda şu anda %80'inizde unuttum psikolojisi var. Unutmadın, korkma. Unutmadın, ben biliyorum. Bunu engellemek için, bu psikolojiden kurtulmak için ne yapacaksın dedik. Alacaksın matematik video ders notunu. Çevireceksin sayfalarını. Aa bu böyleydi, aa bu böyleydi. Çok kalem kullanmadan güzel bir şekilde gideceksin. Yani iş bu artık yani. Stratejik, noktasal çalışmalar, noktasal çalışmalar, yapamıyorum dediğin şeylerin üstüne gitmeceler, böyleceler, böyleceler. Tatlış işler yani, keyifli işler. 4 gün sonra, 5 gün sonra kurtulacaksın. Ondan sonra dünyanın en rahat insanı olacaksın, merak etme. Ama bu haftayı da güzel değerlendir ama yormadan kendini. Tamam mı? Sabahları artık mesela sınav sabahı kaçta kalkacaksın? 8'de, 7'de kalkacaksın. O zaman sabahları 7'de kalkmaya başla. Alıştır bünyeni, tamam mı? Alıştır bünyeni. Sabahleyin sınav kaçta şey olmaya başlayacak, soru çözülmeye başlayacak? 10'da. Sen de saat 10'da soru çözmeye başla sabahleyin. Yani vücut saatini de ayarla. Var vücut saati diye bir şey. Gerçekten yani sabah mesela ben makine gibi kalkarım. İşim yoksa, mesela işim yoksa uyumak istiyorsam 10'a kadar uyurum. Ama işim varsa 7'de istediği o saatte vücudum çat diye kalkar. İşte o saati vücudunu senin de ayarlaman lazım. Tamam mı?
Hadi güzel çalış. Sıkı çalış. Aha da şuradakini bir daha okuyalım bir. Var bir hayalimiz. O üniversite kazanacak. Şey yazanlar var hocam. İşte sınav iyi geçerse bıyığınızı keser. Ya niye benim bıyığımla uğraşıp duruyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz bıyığımdan? Bıyık kesilir miymiş ya? Oh, maşallah maşallah. Maşallah deyin bakayım bıyıklarıma. <laughs> Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Özel bir şekilde çalışın, tamam mı? Selim hocanız da her zaman yanınızda. Ha bu arada çıkmış sınav sorularından katı cisim, katı cisim. Arkadaşlar parabol ve eşitsizlikten çok fazla soru yok. Çözeceğim onları da. Yani çok hemen illa bugün çalışacağım falan diye beklemeyin. Yarın da gelirse yarın izlersiniz. Zaten çok fazla soru yok. Katı cisimde bayağı var ama geliyor, merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.